Evet arkadaşlar, herkese selamlar, sevgiler, saygılar. Devrek'ten, köyümüzden tekrar selamla başlıyoruz videoya. Bugün günlerden yine normal bir gün. Kış sonu, yani Mart'ın sonu gibi diyelim. Bakın şimdi ne göstereceğim. Çok eski, belki 90 yıllık, yani 90 yıllık bir tane hatıra, bir nostalji. Çok sevdiğim şeylerden bir tanesi. Evet, beşik. Tahta beşik. Ben bunda ilk doğduğumda bunda büyümüşüm. Bu tahta beşikte büyümüşüm. Bizim kardeşim de öyle. Babam da bunda yatmış. Ve babamın babası, yani dedem de bunda büyümüş. Şimdi diyelim ki dedem kaç yaşında? İşte 77-78 o civarı. Bu beşik ortalama 80 yıllık bir beşik. Tahta beşik. Yani böyle sallanıyor. Aslında bunun burasında şey var böyle. Bu şekilde şey oluyor. Bir çubuk oluyor böyle. Böyle yorganla örttüğünüz zaman şey yapıyor. Hani yorgan böyle çocuğun yüzüne gelmiyor. Böyle öyle bir şey. Bu düşmüş buradan. Bu vardı. Bunun daha sağlıklı olduğunu söylüyorlar. Yani bunda sallanan, yatan çocuk daha zeki oluyormuş dediler. Ama gerçekten işin en güzel yanı 90 yıllık olması. Yani bakın, tepeşirlerle, bunları büyük ihtimal ben yapmıştım. Tepeşirleri, yazıyı iyi hatırlıyorum. Ben de bu tip bunları çok sevdiğim için böyle nostalji, tabii bu temizlenecek veya cila çekilecek. Güzel ya. Baksanıza. Kaç karış? 2, 3, 4. 4,5. 4,5 karış. Evet. Nereden nereye? Bu arada annem buraları yine çiçekleri değiştirmiş, almış, gitmiş, farklı çiçekler gelmiş. Burada aslında büyük ağaçlar vardı, böyle güzeldi. Bazen <laughs> Annem sinirleniyor. Niye sinirleniyorsun? <laughs> Ya burada sen ağaçları niye burası? Aslında burası böyle hani tam bu görünmemesi lazım. Bakın burada ne var? Bu ne? Çiçek. Bu çiçeğin adını bilmiyorum. Başka hangi çiçekler vardı? Bak bu çiçek de vardı. Şey olmuş. Artık solmuş mu veya artık bak kışın açıyor bu. Yazın ne olmuş? Şimdi bahar geliyor ya. Bahar geldiği zaman nasıl olur bak. Şimdi burası yeşillenecek. Böyle burası iğde ağacının kokusunu biliyorsunuz. Böyle aynı ıhlamur değil de farklı bir koku. Çok güzel. Bu iğde ağacı. İğde ağacının yeşillendiği zaman tekrar geldiğimde güzel bir video çekeriz herhalde. Güzel bir malzeme çıkar. O da oraya da o da poşet asılmış. Şey değil yani, böyle bir başımızın ağrısı geçsin diye oraya bir çaput bağlamadık. <laughs> O kendisi olmuş. Burada ne var? Tavuklar yok. Aha, tavuklar yok. Aa, tavuklar orada. Bakın şeylerde. Bu mor olan şeyler, bunlar da çiçek ama ne çiçeği bilemedim ya. Evet, tavuklar burada. Horoz da burada başlarında. Bak nasıl da şey yapıyor. Horoza bak. Tavuklardan önce kaçıyor. <laughs> Sözde horoz olacak. Bu açık kalmış. Serada ne var? Sera boş. Açamadım. Ya şu çiçekler ne güzel ya. Allah aşkına bakar mısınız? Değil mi?
Yok, hiçbir şey kalmamış. Kış sezonundan çıkılıyor ya, ondan sonra hiçbir şey kalmıyor tabii ki. Artık yazın tam başlarken her şey olur. Neyse, herkese iyi günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.